Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 28 Eylül Salı Kocaeli yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Kocaeli'nin tabii ki kalabalık bir yarış programı var. 10 koşulu bayağı kalabalık bir program bizi bekliyor. Gündüz de Ankara'da 8 koşulu güzel bir program bizi bekliyor. Bugün her iki yayında, her iki program da yayınımızda olacak. Yurt dışı yarışımız yok Salı günü için. Çünkü Amerika yarışlarımız yok. Bunu da belirteyim. Sadece iki yarışımız var. Kocaeli'de çift altılı 10 koşulu kalabalık bir yarış programı. Ankara'da 8 koşulu tek altılık bir program. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek ben fazla sözü uzatmadan hemen yarış programına geçiş yapmak istiyorum arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Birinci koşumuz saat 16.45'te Maiden 3 yaşlı Arapların 1500 metre kum yarışıyla ilk startımızı verelim 11 safkan arasında. 3 nolu Kuplas'la başlayacağım. Bu Urla Efes'inin güzel temsilcisini Halil Yolaçıcı'yla buralar güzel bir form yakalamışken ben de ilk sırada bu safkana şans vermek istedim. 3 nolu Kuplas'a. Daha sonra 1 nolu Ömer Hat, son Martı temsilcisi Okan Aker'le start alacak olan bu safkanda yine güzel formu devam ediyor ve iyi gruplarda start alan bir isim. 4 nolu Nigar'ın oğlu. Bu Efsane Tay temsilcisi de Nevzat Avcı ile start alacak olan bu safkanda yine Kurtar Ekürüsü'ne ait bir safkan ve son güzel ikinciliğiyle burada da kendine güzel bir derece önlerde yer kapmaya çalışacak bir isim olacak. Daha sonra 10 nolu Kuymak yine bir Urla Efes'i temsilcisi Gökhan Gökçe'yle start alan safkanda son iki yarışta güzel bir form yakaladı ve çıkış yakalamaya başladı. Ve güzel hazırlıklarıyla bu yarışa katılacak olan bir 10 nolu Kuymak sahada olacak. 6 nolu 10 Kurt, bu Tümöz Bey temsilcisi de Kadir Tokaçoğlu yine grubun tecrübeli isimlerinden bugün yine önlerde şans verdiğim diğer isim olur. 3, 1, 4, 10, 6 öncelik şans verdiğim isim. Eğer bir safkanda imkanınız varsa en azından Nurettin Şen'le start alacak olan 5 nolu Oğlum Yaman'a da bir yer ayırabilirsiniz arkadaşlar. Günün ikinci koşusu. Şartlı 4 dişilere ait Apranti'ye mahsus 3 ve yukarı İngilizlerin 1900 metrelik kum yarışı. Evet, 12 safkan arasında koşacak olan bu yarışta grubun bana göre önde iki tane ismi gözüküyor. Bunlardan biri 2 nolu Caliente artık bölge bölge dolaşmaya başladı bu safkan. Kaan Can Gökçe'yle yine şanslı durumda. Bir de 4 nolu Run for the Sun. Bu Comfort Cliffs temsilcisi de Mürsel Kayış'la yine Caliente'nin en ciddi rakip konumunda olan bir isim. 2-4 mücadelesi bekliyorum ama bu ikilinin dışında da at yazmak gerekirse bence 3 nolu Prenses Melida'ya da bu Toket temsilcisi Okan Aker'le de bir şans vermekte fayda var. Safkan bu aralar çünkü çok formda. Bunu da belirteyim. 2-4 daha sonra 3. Günün 3. koşusu Maiden 3 yaşlı Arapların 1500 metrelik kum yarışı. 11 safkan arasında koşacak olan bu yarışta 7 nolu Yaz Şimşeği, bu Şimşeğin o temsilcisi İşman Çizik'te tek koşmuş olduğu yarışta güzel bir ikincilik, arkasından bir 54 günlük ara vermiş olsa da güzel hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan bu isim bende ilk sırada. Bir nolu Alev Kıran, bu Ateş Topu temsilcisi de Mustafa Çiçek'le start alıyor. Grubun tecrübeli isimlerinden birisi, bir türlü aradığı birincilik kavuşamayan bu safkan yine son iki yarışta güzel bir form yakaladı. Bence bugün kesinlikle ihmale gelmez. Bir nolu Alev Kıran ve 5 nolu Turhan Bey'i. Bu Alp Yürek temsilcisi Tugay Alıcı'yla yine 15 gün önce yarış hayatına başlayan bu safkanda güzel bir ikincilikle giriş yaptı. Bugün artan nefesiyle, güzel hazırlıklarıyla kesinlikle önlerde şanslı isimler arasında olacak. 7-1-5 öncelikle bu 3 safkanı yazalım. Eğer bir safkanda yeriniz imkanınız varsa yine son yarışında güzel bir üçüncülük yaparak güzel bir çıkış hak eden Kadir Tokaçoğlu start alacak olan Altınoğlu Uğur Kağan'a da bir çarpı atabiliriz arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu altılı Ganyan'da tabii ki dördüncü koşu birinci altılı ganyan dördüncü ayağı ama burası hem yedili plasenin de üçlü ganyan ayağında açılış ayağı. Bir şartlı 3 dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum yarışında 6 safkan arasında koşacak olan bu yarışta tek maiden'la veda etmiş bir isim olan bir nolu Matra Gülü. Bu Perfecto temsilcisi Halil İbrahim Akkaya'ya ben yine bu yarışı kazanmasını bekliyorum ve benim bugünkü banko isim olacak bir nolu Matra Gülü. Günün 5. koşusu handikap 14. 3 yaşlı Arapların 1400 metre kum yarışı. 10 safkan arasında koşacak olan bu yarış ikinci altılı ganyanın da açılış ayağı olan bu yarışta da bayağı birbirine yakın safkanların bir arada olduğu bir yarış. Yani denk safkanlar bir arada, zor bir koşu bizi bekliyor ilk ayak için. Tabii ikinci altılı ganyanın ilk ayağı için. Benim sıralama şu şekilde. Ben öncelik 2 nolu Şah Sekin, bu Fazıl Ağa temsilcisi Muhammed Bir Bilgin'le oldukça etkili ve güzel formuyla benim ilk sırada şans verdiğim isim olacak. 1 nolu Asil Toprak. Bu Karabedir temsilcisi Tugay Alıcı ile start alıyor. İki yarış kazandıktan sonra bir beşinciye geldik ama ben Safkan'ın yine burada etkili ve güzel koşmasını bekliyorum. Altınoğlu Hazın Kızı bir Kutlar temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alan Safkan da yine etkili ve güzel performansı ve çalışmalara sahip bir isim. 5 nolu Çakırcalı Özgünan temsilcisi Kadir Tokaçoğlu start alan Safkan son sıfırını hiç ölçü almıyor. Safkan ondan evvel iki tane arka arkaya birincilikleri olan bir isim ve yine güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. Ve 4 nolu Baskit. İlk yarışını kazandıktan sonra ikinci yarışında mutlak kazanır gözüyle bakılan bu safkan maalesef bir 9. geldi ama safkanın bence gayet normal ilk yarışında en azından bir bazı safkanlar ilk yarışında genelde güzel bir dinçlik yarışı çıkarabiliyor. Ama ikinci yarışı bir farklı olabiliyor. Ama bu Baskit'in ben en azından 4 nolu Baskit'in iyi bir safkan olduğunu inanıyorum. Zaten güzel de bir çalışmalara sahip olunca ben bu yarışa da yine iddialı gireceğini düşünüyorum. 4 nolu Baskit'le Tolga Yıldız'a muhakkak kuponlara dahil edelim arkadaşlar. 2, 1, 6, 5, 4, 5 safkan benim öncelik şans verdiğim isim. 3 nolu Akış, bu safkanın hiç kum pist koşmamış ama o çalışmaları gayet tatminkar bir turbo temsilcisi İşman Çizik'le ve 7 nolu Amasra'yı da bu Tüm Özbey temsilcisi Onur Öztürk'le de ilave etmek isteyenler için önerebileceğim isim olur.
Günün bir sonraki koşusu yani 6. koşuya doğru geldik. Şartlı 3, 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metrelik kum yarışında kalabalık bir yarış bekliyor bizi. Yine 16 safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben önceliği 2 nolu Dembe'ye vereceğim. Geçen yarışını kazanan bir isim. Zaten son 4 yarışın 3'ünü kazanan bir isim. Oldukça da formda. Bu Justin of Homer temsilcisi Görkem Özçelik'te. Daha sonra 6 nolu Baba Rose bir Power Score temsilcisi Tolga Yıldız'la start alan safkan da yine çok formda ve tırnağın ucunda olan bir safkan. Oldukça etkili de hazırlıklara sahip. 5 nolu April One bir line temsilcisi Kaan Can Gökçe'yle start alan bu safkan nihayetinde son yarışında güzel bir ikincilik çıkaran bir isim. Bugün yine iddialı ve şanslı hale geldi. Daha sonra da en altlardan 16 nolu Max bir liner temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alan safkan. Henüz bir maiden safkan ama safkanın son ikinciliği bence gayet tatminkar. Bugün güzel bir sürprize imza atabilir. En azından ekip olarak bu safkandan bugün çok şeyler bekleniyor. Onu da belirteyim 16 nolu Max için. 2, 6, 5, 16 öncelik. Bir safkanda yeni imkanınız varsa 15 nolu Magic Warrior bu Invisible Sun temsilcisine Adem Aslan'la en azından iki yarış koşmuş bu safkan. İyi bir safkan. Tabii ki biraz erken ama neden olmasın? Safkanın hazırlıkları da çok iyi. Ben bugün bir hoş geldin dedirtebilir. Güzel bir sürprize imza attırabilir. O yüzden 15 nolu Magic Warrior'a dikkat etmekte fayda var. 2, 6, 5, 16. Daha sonra da 15 nolu safkan. Günün 7. koşusu. Handikap 14. 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metrelik kum yarışı. Evet, 14 safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben 3 nolu Bustani, bu Yonagoşka'nın güzel temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alıyor. 5 yarış koşup 2 tane birincilik sıkıştıran bu isim bana göre kumaşı kalite bir safkan. Yani çalışmaları da iyi. Biraz 60 kiloda olsa ben bu safkanın daha üst seviyelere çıkacağını inanıyorum. Bu safkan daha da ileri çıkacak görüntüye sahip bir isim zaten. Mustafa Çiçek'ten 3 nolu Bustani bence bu yarışı kazanır. Benim de bugünkü banko limanım olacak. 3 nolu Bustani, Mustafa Çiçek de benim banko tekim. Günün bir sonraki koşusu yani 8. koşuya doğru geldik. Kısa vade 8, 4 ile yukarı Arapların 1900 metrelik kum yarışına 9 safkan arasında koşacak olan bir yarışta sürekli zaten Bay Emir'i tek veriyorum. Bugün yine çok şanslı. Ben de yine bir alternatif bir banko değil ama her geçen gün de kiloyu veriyorlar valla 64'e kadar çıkardılar. Bunu daha evvel gümbür gümbüre yapmışlardı. Böyle 61, 62, 63, 64 derken yavaş yavaş çıkıyordu. Ama Bay Emir gerçekten kiloya pek aldırış edeceğini sanmıyorum. Bu Kazbek temsilciler nedense bunu yapabiliyor. Yine çok şanslı alternatif de bir banko adayım. Eğer ki küçük ve risk sevenler için yine banko adayım ama ben bu safkanı bu yarışında çok iyi yarış koşmasını beklediğim 2 nolu Tuncer'den, Kazbek'in yine bir diğer temsilcisinden Onur Öztürk'le ben bugün farklı ve güzel bir yarış bekliyorum. Bu safkan çünkü ufak tefek sorunları vardı. Onu da hallettiler. Yani bugün iyi koşmasını beklediğim bir isim olacak. Ya biri tek atacağız ya da 2 yazıp 1-2 geçeceğiz arkadaşlar. Günün 9. koşusuna geldiğimizde Meydan 3 yaşlı Arapların 1500 metrelik kum yarışında 11 safkan arasında koşacak olan bu yarışta da 6 nolu Sarı Karınca ile başlıyoruz. Bir Atik Bey'in güzel temsilcisinin Fırat Arslan'la en azından son 3 yarışta tabela. Gerçi 5.liği bile ikramiye alıyor. 4-4-2 yapan bu safkan artık her şeyle kazanıra en yakın isim gözüküyor. 7 nolu Zafer Rüzgarı, bu turbo temsilcisi de Mustafa Çiçek'le start alan bu safkanda 2 yarış koşup bence gayet tatminkar yarışlar sergileyip güzel de çalışmalarıyla bugün yine birinciliğe ortak olmaya çalışacak olan bir isim. 11 nolu Oğul Şah, Atom Karınca temsilcisi de Tolga Yıldız'la start alıyor. 5 yarış koşup 4'ü tabela içerisinde ve 2 tanesi de ikincilik olan bu safkan kesinlikle burada ihmale gelmez. Bir de 2 nolu Çap 2. Bu son Martı temsilcisi de İşman Çizik'le yine önlerde şans verdiğim diğer isim olur. 6, 7, 11, 2. Bu 4 tay benim bugünkü meydana veda etmesini beklediğim isimler arasında olacak safkanlar. Günün son koşusuna geldiğimizde şartlı 4 dişilere ait 4 ve yukarı Arapların 1400 metrelik kum yarışında yine kalabalık bir yarış bizi bekliyor ama 16 safkan var. Biraz ekürüsü bol olan bir yarış bu. 1, 7 ile ekürü, 3, 5 tane ekürü, 8, 11 ile ekürü, 12 ile 16 ile ekürü. Ben bilmiyorum ekürleri yazdık mı? Ben hiç bakmadım. Çünkü çalışma yaptığım yerde ekürlere bakmıyorum ben çünkü. Burada bakalım, evet bir tane ekürü yazmışız. 11 olur Roman olur. Süratli yapıya sahip olan bu Kazbek temsilcisi Mahmut Turan da artık her geçen gün daha da formunu yükseltip son güzel ikinciliğinden sonra bana göre birinciliğin en güçlü adayı olarak burada kuponlara yazacağız. 4 nolu İdil Kız, bir Yavuz Bey temsilcisi Mürsel Kayış'la start alan bir safkan da bir Kurtar Ekürüsü'ne ait bir isim ve bu pistte çok etkili yarışları olan bir safkan ve her geçen gün daha da iyi duruma gelen bir isim, kesinlikle ihmale gelmez. Ben bir 11 ve 4'ü biraz daha diğer rakiplere oranla ön planda çıkarıyorum arkadaşlar. Yani 11-4 yazıp boya bir şekilde geçebiliriz ama bir iki safkan da eğer yazabilirim derseniz 2 nolu Eğilce'ye bu Kazbek temsilcisi Muhammed Bir Bilgin'le şu aralar güzel formu varken yazabiliriz. Bir de yine bir ekürüsü varmış. 3 nolu Esti geçti. 3'ten 5 ekürü burada. 3 nolu Esti geçtiği de Görkem Özçelik'le de kuponlara dahil edebiliriz arkadaşlar. Şablona gelince birinci koşu 3, 1, 4, 10, 6, daha sonra 5. İkinci koşu 2, 4, daha sonra 3. Üçüncü koşu 7, 1, 5, daha sonra 6. Dördüncü koşu 1 tek. Beşinci koşu 2, 1, 6, 5, 4, daha sonra 3, 7. Altıncı koşu 2, 6, 5, 16, daha sonra 15. 7. koşu 3 tek. 8. koşu 1, daha sonra 2. 9. koşu 6, 7, 11, 2. Son koşu 11, 4, daha sonra 2 ve 3. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.